Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dolapta ürün nasıl silinir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Ürün nasıl silinir dolap üzerinden? İşlem çok basit. Dolabında silmek istediğiniz ürünün üstüne tıklıyorsunuz. Açılan sayfada bulunan ürünü güncelle butonuna basın. Sayfayı en aşağıya doğru kaydırın ve ürünü dolabımdan kaldır sekmesini tıklayın. Son onayı verdikten sonra ürün dolabından kaldırılmış olacak. Yani ürünü kolaylıkla bu şekilde silebilirsiniz. Detaylı destek için tabii ki e, dolap uygulamasının, dolap web sitesinin müşteri hizmetleriyle canlı desteğiyle iletişime geçebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.